Yılmaz Bey, şükürler olsun sonunda gelebildiniz.
Burak, annem beni neden buraya sürükledi?
Belki de kendiniz görseniz daha iyi olur.
Dökül bakalım. Neler oluyor?
Efendim, hanımefendiye sakın söylediğimi söylemeyin ama Dilara Hanım'ı anneni süsleyip püsleyip gelin yapmış ve ziyafet salonunda bekliyor. Yani eğer şimdi oraya giderseniz kendi düğününüze gideceksiniz. Hemen şimdi.
Harika. Evleneceğimi en son ben öğreniyorum.
Efendim, madem geldiniz, buradasınız, neden evlenmiyorsunuz ki? Anneniz gittiğinize izin verdiğimi öğrenirse beni kesin öldürür.
Eğer elini üzerimden çekmezsen seni öldürürüm.
Haklısınız, evet.
Ve bugün evlenmiyorum, ne olursa olsun.
Kaan nerede? Neden hala gelmedi?
Hanımefendi, o gitti.
Hey, evlenmek ister misin?
Ve şimdi işte damadımız Mert Aslan Bey geliyor.
Görünen o ki prensimiz tırsmış. Zavallı gelin terk edilebilir.
Zaten onun dengi değildi. Ne düşünüyordu ki? Yılmaz ailesine gelin mi gidecekti yani? Yetimhaneden gelen kız şansını deniyor.
Sadece Mert biraz geç kalmış gibi duruyor.
Biz saygın Arslan ailesiyiz. Gerçekten senin gibi birinin ailemize girmesine izin vereceğimizi mi sandın?
Onaylamıyorsanız bu düğüne neden izin veriyorsunuz?
Bugün sadece bir uyarıydı. Senin gibi birçok para gözle uğraştım ben. Mert! Mert! Aa, gelmiyor. Al sana 1 milyon. Benim oğlumu rahat bırak.
Bebeğim gerçekten üzgünüm. Annem beni aile işini devralmam için zorluyor. Senden vazgeçmekten başka çarem yok. Bu parayı al ve iyi yaşa.
İyice duydun mu? Oğlum için bir fahişeden başka bir şey değilsin. Senin gibi bir para gözle kimse evlenmez.
Senin lanet paranı umursadığımı mı sanıyorsun? Onun gibi bir sahtekarla asla evlenmem. Hey, evlenmek ister misin? Evlenmek ister misin?
Aha, Aslı aklını mı kaçırdı? Yeni tanıştığı bir güvenlikle mi evleniyor?
Belki de aslanları rezil etmeye çalışıyordur.
<laughs> Aslı, ne yapıyorsun? Bizi bu aşağı sınıfla mı aşağılamaya çalışıyorsun?
Bakın, bütün bu düğünün parasını ben ödedim. İstediğim kişiyle evlenirim. Sizi ilgilendirmez.
Bana yutturamazsın. Herkes bilir ki Arslan ailesi zengin ve nüfuzludur. En güçlüsü Yılmaz Holding bile bizimle iş yapar. Senin gibi bir para gözün fakir bir adamla evleneceğini sanmıyorum. Bunu yaparak Mert'in fikrini değiştirebilir misin?
Sizi aşağılamaya çalışmıyorum. Ama ben para göz değilim. Sizin gibi insanlara minnet duymaktansa onun gibi sıradan biriyle mutlu olmayı seçerim.
Eğer gerçekten cesaretin varsa bugün evlen. Mutlu fakir hayatlar. <laughs> Aa, sadece rol yapıyor. <laughs>
Benimle evlenir misin?
Titriyor. Belki de annemin berbat çöplüğünden kaçmama yardım eder.
Lütfen.
Tamam. Seninle evlenirim.
Harika.
Arslan ailesi Yılmaz Holding'le iş yapıyor mu dediniz? Hangi Arslan ailesi o?
Büyük Arslan grubunu bilmeyen insanların olduğuna inanamıyorum. Sen kimsin ki beni sorguluyorsun? Ne planlıyorsun?
Sadece karım için büyük bir düğün hediyesi düşünüyorum.
Tamamen yabancı biriyle evlendim. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Vay canına, çok yakışıklı. Aç mısın? Sana yaban burger ısmarlayayım mı?
Yaban burger mi?
Hı?
Ben orada hiç yemedim.
Ah, doğru. Güvenlikler pek kazanmaz. Muhtemelen yaban burgeri duymadı. Şimdi benim yüzümden işini de kaybetti. Sorun yok, endişelenme. Ben ısmarlıyorum. Arabamı alayım. Hemen dönüyorum.
Tamam.
Bu iş ilginçleşiyor. Burak, o fotoğrafı anneme gönder. Ona evlendiğimi ve başka kızlar ayarlamasına gerek kalmadığını söyle.
Ne? Evlendiniz mi? Aman tanrım, düğün töreni şimdi tam bir kaos. Bunu annenize kendiniz söyleseniz iyi edersiniz.
Burak, sakin ol. Sadece söyle işte. Aa, ve Arslan Grup'la olan sözleşmeleri iptal et. Onları tedarikçi listesinden çıkar.
Anlaşıldı patron.
Hadi bin.
Aa. Eh. Bundan emin misin?
Evet, kesinlikle. Güvenli. Bana güven. Neler oluyor?
El freni. <laughs> Dikkatli olmalısın.
Küçük bir aksilik.
Anne, Aslı gerçekten başkasıyla mı evlendi?
Şu haline bak Mert, sakin ol. O sadece seni kandırmaya çalışıyor, fikrini değiştirip onunla evlenmeni umuyor.
Çoktan evlendim Mert. Aramızdaki her şey bitti.
Gerçekten evlendiler mi?
Bu doğru olamaz.
Aman tanrım.
Alo? Ne? Yılmaz Holding bizimle olan tüm işbirliklerini iptal mi etti? Neden?
Yani büyük ziyafet burada.
Biliyorum pek bir şey değil ama güven bana. Burgerler çok sulu. Selam Can.
Merhaba.
Bize iki tane özel menüden yapar mısın?
Elbette.
Teşekkürler. Aa, arabamla bir şey unuttum. Hemen dönerim.
Burak, bana bundan 6 ay sonra yürürlüğe girecek bir evlilik sözleşmesi hazırla. Tazminat da 2 milyon TL olsun. Hazır olduğunda bana gönder. Düşündüğümden daha fakir olabilir. Bekle. Onu 10 milyon yap.
Bu ani bir evlilik olduğu için evlilik sözleşmesi imzalayabiliriz. Bugün bana gerçekten çok yardımcı oldun ama yine de Yılmaz Otel'deki işini kaybettin. Bu yüzden endişelenme. Ben sana bakarım.
Bana mı bakacaksın?
Hı hı.
Yanlış mı anlıyorum, sen bana bir sözleşmeyle tazminat mı ödemek istiyorsun?
Evet, çok zengin değilim ama benimle yiyip içebilir, evimde kalabilirsin. Parayı da dert etme. Sen bir iş bulana kadar sonra da boşanırız. <laughs> Komik olan ne?
Daha önce bir kızın bana bakmak istediğini duymamıştım.
Bunu istemiyor musun?
Neden istemeyeyim? Hem güzelsin hem zengin. Memnuniyetle senin süs oyuncağın olurum.
Anlaştık. Oh, ben gidip yemeğe bakayım.
Efendim sözleşme hazır. Mail atayım mı?
Gerek yok. Sanırım kendime bir cici anne buldum.
Ne? Ciddi misiniz?
Oh. Vay. Gerçekten çok iyi.
Hı hı. Ben son söyledim. Düşündüm de hani dışarıda fazla yemek yemeyelim. Kemerleri sıkmak gerek.
Hmm.